O zengin adama Rab ne diyor? Ey akılsız adam, bugün canın senden istenecek, biriktirdiklerin kime kalacak dedi. Siz kefenin cebi olduğunu gördünüz mü? Süleyman o muhteşem Süleyman'a diyor yani elimi dışarı bırakın tabuttan, görsün halk. Padişah olduğum halde çıplak elde geldim, çıplak elle yani boş elle gidiyorum. Merhaba sevgili dostlar, hepinize esenlik olsun. Kanal Hayat ekranlarından sizlere sevgimizi, saygımızı, muhabbetlerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sözlerimize başlamadan önce Kanal Hayat'ın YouTube sayfasına abone olmayı, yorumlarınızı, sorularınızı göndermeyi ve kayıt olmayı unutmayın diyerek devam etmek istiyoruz. Bugün yine sizler için elimizden geldiğince önemli gördüğümüz, anlatılması ve hatırlatılması gereken ayetlerden birini seçtik. Niçin yapıyoruz bunları? Hep söylüyorum. Çünkü teşvik almak istiyoruz. Yaşam değiştiren ayetler üzerinden gitmek istiyoruz. Çünkü bu ayetin bana kişisel olarak yer, bendeki yeri başka, bana çok cesaret veriyor, umut veriyor. Umuyorum bu on on beş dakikalık paylaşımın sonunda sizler için de bu ayetin bu anlamda bir size etkisi ve faydası olur diye de devam etmek istiyorum. Peki ayetimiz ve İncil'deki bölümümüz bugün nedir? Değerli kardeşlerim, bugün İbraniler bölümünden son bölümü, yani on üçüncü bölümden, ki harika bir mektuptur. Hani başından sonuna kadar İbraniler mektubunu çalışılması gereken, yani İbraniler ve Romalılar Eski Ahit'le birlikte bize çok şey öğreten mektuplardır. Kurbanla ilgili, kanla ilgili, yaşayışla ilgili, imanla ilgili, sadakatle ve teolojik olarak inanılmaz sağlam, temelli, Mesih'in kimliği, görevi, kilisenin sorumlulukları gibi yaşayışla ilgili harika şeyler öğretir. Gerçekten İbraniler on üç bölüm biliyorsunuz, Romalılar on altı bölüm. Bu toplamda yirmi dokuz bölümden çok şey öğrenebilirsiniz değerli kardeşlerim. Neyse, ben bugün on üç beşten size konuşacağım. Yine de bir altından üstünden girdiler, alıntılar yapacağız. Ayeti okuyarak bugünkü paylaşımımıza sevinçle başlayalım. Rabbim hepimize anlayış, bana da hikmet ve bilgelik versin anlatırken diye de dua etmek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, sevgili kardeşler, ayetimiz İbraniler on üç beş şöyle diyor. Yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun. Of, değil mi? Günümüzün çok büyük dertlerinden birisi. Paranın kendisi dert değil, paraya olan bağımlılık dert. Diyor ki sahip olduklarınızla yetinin. Çünkü işte benim asıl bugün vurgulayacağım yer şu. Çünkü Tanrı şöyle dedi. Kim diyor? Tanrı şöyle dedi. Seni asla terk etmeyeceğim, Seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Bunu eski ahitte de görüyoruz değil mi? Hani Yeşu bir dokuzdan da konuşmuştuk. Seni asla bırakmayacağım. Gittiğin her yerde seninle olacağım demiştir. Musa ile oldu, Daniel'le oldu, Yeşu ile oldu, Davut'la oldu, İlyas'la oldu, Elişa ile oldu, İbrahim'le oldu. Oldu da oldu. Yakup'u nasıl kutsadığını biliyoruz değil mi Tanrı'nın? O yüzden bu söz Kutsal Kitab'ın çeşitli bölümlerinde Rab sürekli farklı yıllarda, farklı yüzyıllarda hatta. Çünkü yazıldığı dönemlere bakarsak Yakup'un dönemine, Davut'un dönemine, Yaşaya'nın dönemine ya da Yeşu'nun dönemine aralarında ciddi zaman farklılıkları var. Öyle insan ömrünü aşan hatta zaman farklılıkları var. Bu yüzden Tanrı tekrar Yeni Ahit'te İbraniler bölümünde bize harika bir vaadini hatırlatıyor ve tekrarlatıyor. Nedir o? Seni asla terk etmeyeceğim, seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Şimdi bu zor dünyada, sıkıntılı dünyada, insanların ilişkilerinin soğuduğu, sevginin soğuduğu, birlikteliklerin soğuduğu şu dünyada, günahla lekelenmiş dünyada, dünyanın kendisi kirli değil, içindeki insanlar bunu kirletti. Çünkü günah her şeyi, doğa dair her şeyi mahvetti. Aslında mahveden biziz. Çünkü Tanrı yarattığı her şey mükemmel ve iyiydi. Biz ne zaman itaatsizliği ve günahı seçtik, toprak bile bizim yüzümüzden, günahımızdan dolayı naletlendi, çalı ve çırpı üretmeye başladı. O yüzden değerli kardeşler, ama tüm bunlara rağmen Rab iyi bir çoban olarak, iyi bir baba olarak, iyi bir yaratıcı olarak zavallı durumdaki insanlara dedi ki tamam, hata ettin, yanlış yaptın, benden uzak düştün, cennet bahçesinden kovuldun, beni görmez, duymaz, tanımaz oldun ama yine de ben seni öksüz bırakmayacağım dedi. Tam Hakanca Türkçe konuşuyorum. Yüzüstü bırakmayacağım dedi. Aç bilaç bırakmayacağım dedi. Seni terk etmeyeceğim. Yani bazen tavsiye ederim. Birkaç kere yaptığım için söyleyeceğim şimdi bunu. Hep oradan çıkmıyor değilim ama abartmayayım ben de. Lütfen yetimhanelere gidin. Lütfen. Küçük çocukların olduğu, yani anne baba sevgisinden, aile huzurundan, aile birlikteliğinden, yani o babanın o güçlü kucaklayışından, annenin merhametinden, sevgisinden uzak kalmış çocuklara bakın. Bak orada ne kadar yedirseler de, yatırsalar da, Rab orada hizmet edenleri çok bereketlisin, harika bir iş yapıyorlar. Zaman zaman kötü haberler duysak da ama geneli harika hizmet ediyor. Gerçekten Rab o hizmet edenleri korusun. Çok ihtiyaç var çocuklar için, yetimler için zor. Ama yüzlerinde, yüreklerinde hep bir kırıklık var. Çünkü ne kadar ilgilense de, ne kadar yeseler, içseler, yatacakları bir yer olsa da bir anne yok, bir baba yok. Ve hep ezik büyüyorlar. Biliyorsunuz on sekizden sonra da onları oradan çıkartıyorlar. Ve çoğu, çoğu ne yazık kötü yollara düşüyor. Çünkü aile sevgisi görmedi. Çünkü terk edildiler.
Babaları tarafından ya da anneleri tarafından terk edildiler, umursanmadılar ve yüzüstü bırakıldılar. Tanrı o çocukların çektiği acıyı biliyor. Yüreği biliyor. O bizim de yüreğimizde olmalı. Zaman zaman onları ziyaret etmenizi, bazı hediyeler çocuklara götürmenizi tavsiye ederim. Onların gözündeki e, sevinci göreceksiniz. Onlara sarılın şefkatle, merhametle, karşılıksız olarak ve onlar için dua edin. Bakın Rab sizi ne kadar bereketleyecek ve o duanızsa o çocukları kutsayacak. O ezik yüreklerini, o terk edilmiş duygusunu, o yüzüstü bırakılmış duygusunu bir nebze de olsa ortadan kaldıracaksınız. Şimdi ayet ortada ama beşinci ayetin başında benim de bir ana çizgim bu, seni asla terk etmeyeceğim, seni asla yüzüstü bırakmayacağım ayeti ama bak uyarı var. Ben söylemiyorum, Kutsal Kitap söylüyor. Yaşayışınız para sevgisine uzak olsun diyor. Yani dediğim gibi ayetlerin etrafından dolaşıyoruz. Yani beşe bu para sevgisinden uzak durun dediği gibi İsa Mesih aynı zamanda yukarıdaki evlilik örneğinden de ciddi uyarılarda bulunuyor bize. Bunların hepsi bizim için hani seni asla terk etmem, seni asla bırakmam diyor İsa Mesih. Okey ama aynı zamanda ne diyor? Kimse evlilik yatağını zinayla, fuhuşla lekelemesin. İşte burada çok açık. Ve zina edenleri Rab yargılayacak diyor. O yüzden yaşayışımızda evet Rab bize seni asla terk etmeyeceğim, asla bırakmayacağım diyor ama değerli kardeşlerim yaşayışımıza da dikkat etmeli. Çünkü İsa içinde yaşıyor kutsal aracılığıyla. Tanrı'nın tapınağını, Korintliler dediği gibi Pavlus'un hatırlattığı gibi Tanrı'nın tapınağını ne diyor? Fuhuş yaparak değil mi? Fahişlerle lekelemeyin diyor. Kimse zina etmesin diyor. Dikkatli olun. Para sevgisinden uzak durun diyor. Çünkü para sevgisinin yani altında yatan gerçek ne? Dürüst olalım, güç ve gurur. Ve Tanrı'nın en nefret ettiği günahlardan bir tanesi de gururdur. Çünkü gururun altında köklenen bir de az önce söylediğim gibi para sevgisi. Bu yüzden eldekiyle yetinin diyor ayet. Bakın çok açık. Yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun. Sahip olduklarınıza yetinin. Çünkü Tanrı şöyle dedi diyerek devam ediyor. Evet, paraya ihtiyacımız var. Kira ödemek için, yemek yemek için e, ve ihtiyaçlarımızı gidermek için, çoluğumuza, çocuğumuza bakmak için var. Ama para yaşamanın amacı olduğunda tehlikeli. Yaşa, para amaç olmamalı, araç olmalı. Araçsa sıkıntı yok. Ondalığını da verirsin, yaşarsın da Tanrı ihtiyaçlarımızı biliyor ve Tanrı gereken parayı da ihtiyacın olan, eldekiyle yetinebileceğin parayı da sana sağlıyor. Fakir ol, sürün, geber, mağaralarda yaşa diyen bir Tanrımız yok. Tabii ki şatafattan, lüksten, zenginlik duygusundan, güç sahibi olmaktan, paranın getirdiği ayrıcalık sahibi olmaktan da Tanrı istemiyor. Bunlar Tanrı'nın ruhunun meyveleri değil kardeşim. Sonuç olarak dostlar, sonuç olarak Kutsal Kitap, bakın Devamında yani altıya da bazen geçiyoruz, yani dört, beş, altı takılıyoruz ama beş odaklı konuşuyoruz gördüğünüz gibi. Diyor ki böylece cesaretle diyoruz ki Tanrı seni asla terk etmem dedikten sonra İbraniler on üç beşte. altı diyor ki Rab benim yardımcıdır, yardımcımdır, korkmam. İnsan bana ne yapabilir? İşte bugün bizim yani şu vaazda on beş yirmi dakikalık şu vaazda her şeyi unutsanız da iki şeyi unutmamanızı istiyorum. Bir, Tanrı'nın tapınağısın. O bedeni yani o evi kirletme. Para duygusuyla ve fuhuşla. İki, seni asla terk etmem en önemlisi bu vaazın ve seni asla yüzüstü bırakmam dediği gerçeğini unutma değerli kardeşim. Çünkü Kutsal Kitabı dediği gibi Rab yardımcımdır, insan bana ne yapabilir diyor. O yüzden insanlardan korkmak yerine, insanların gözünde doğru olanı yapmaya çalışmak yerine ya da insanlara, değil mi? Bazı insanlar var da böyle bazı kişilere, bazı özel konumdaki kişilere yakın olmak, onunla aynı fotoğraf karesinde olmak, aman ondan yakın olayım, onun korumasına, onun getirdiği avantajlara sahip olarak yaşayayım deriz. Ama bunun kimseye faydası yok çünkü bu gurur getirir, para tutkusu getirir, eldekiyle yetinmezsin. Zengine demişler, ne kadar daha paraya ihtiyacın var? Biraz daha demiş. Kutsal Kitap'ta <laughs> Süleyman Özdeş'e baktığın zaman göz doymaz diyor. Hakikaten bakın insanoğlunun gözü hiç doymaz, yüreği hiç doymaz. Zengin örneğinde olduğu gibi biraz daha demiş. Ama İsa Mesih ne dedi? Hani diyor ya burada para sevgisinden uzak olsun. Hani İncil'de çok seviyorum. Bir örnek var. Ne diyor? Zengin, zenginleştim, işte ambarlarımı doldurdum, buğdaylarım, arpalarım, yiyeceklerim, içeceklerim. Bak keyfine gönlüm, yaşa dilediğin gibi. Hakan Cevaz ekleyerek konuşuyorum. Tam kelime kelime ayetler bu değil ama bu hikayenin olduğunu biliyoruz. O zengin adama Rab ne diyor? Ey akılsız adam, bugün canın senden istenecek. Biriktirdiklerin kime kalacak dedi. Siz kefenin cebi olduğunu gördünüz mü? Süleyman o muhteşem Süleyman'a diyor yani elimi dışarı bırakın tabuttan, görsün halk. Padişah olduğum halde çıplak elde geldim. Çıplak elle yani boş elle gidiyorum. Kefenin cebi yok. Hatta bir hikaye vardı, çok severim, bir fıkra gibi. Zenginin biri işte imanla yaşamış, ölmüş. Neyse işte ölmeden önce her şeyini bozdurmuş, altın yaptırmış. Külçe külçe altın. Fıkra bu ya. Cennete gidiyor, melekler karşılıyor. Yanında işte külçe külçe bir sürü çuvallar altın. Melekler diyor, hoş geldin diyor, bunlar ne diyor. Aa diyor, benim zenginliğim bunlar diyor. Dünyada hepsini hak ettim, kazandım. Ne peki açıyorlar, bir bakıyorlar külçe külçe altın. E ne yapacaksın diyor bunları burada. Burada da rahat yaşayacağım diyor. Oğlum diyor burada kaldırım taşları zaten bundan diyor.
Yani o zaman oradaki değerlerle, göksel değerlerle buradaki değerler tamamıyla farklı. Bu yüzden göksel babamız, Rabbimiz İsa Mesih aynı zamanda göklerden geldiği için ve gökteki olayı bildiği için, nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi bildiğim için dediği için oradaki zenginliği, oradaki yüceliği, oradaki saflığı, paklığı biliyor zaten. Bu yüzden diyor ki sakin olun, ben seninleyim, seni terk etmeyeceğim, yüzüstü bırakmayacağım. Burada zorluk çeksen de, parasızlık çeksen de, dünyada sıkıntın olsa da bir gün seni bak hiçbir zenginlikle eşdeğer tutulamayacak görkemli geleceğe, zenginliğe, rahata, öyle fuhuşlar, muhuşlar falan değil yalnız. Kutsallık içinde, paklık içinde ve tapınarak Rabbin egemenliğinde Tanrı'nın kutsallarıyla birlikte ve Rabbin melekleriyle birlikte kutsallıkla, doğrulukla, paklıkla, çünkü Rabbin olduğu asıl yer cennet pak ve kutsal olmalıdır ve orası da öyledir zaten. Biz orada olacağız. O yüzden buradaki zenginlik, altın, para, servetler, gurur, şu kısa dünyada eşine sadık olarak, çoluğuna çocuğuna sadık olarak, Rabbin buyurduğu gibi Tanrı'nın evi tapınağı olduğunu bilerek yaşama konusunda sadık ol ve bu ayetlerle kendini besle ve güçlendir değerli kardeşim. Bakın bugünkü ayetimizi bir kez daha sizlere okumak istiyorum. Ne diyor? İbraniler on üç beşin son kısmını okuyorum. Seni asla terk etmem, seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Nasıl o yetimhanelerdeki çocukların bazılarını evlat edinirler. Bak gerçek anne babası çocuk biliyor. Ama yine de ne kadar mutlu olduğunu görüyorsunuz. Bir eve girdiğinde bir ev sıcaklığı, bir sarılacak bir kucak gördüğünde, başı okşandığında o çocuğun ne kadar psikolojisinin düzeldiğini, ne kadar mutlu olduğunu biliyorsun. Tanrı bize aynısını yapmak istiyor. Bir zamanlar kayıptık, bir zamanlar öksüzdük, bir zamanlar yetimdik, kaybolmuştuk. Daha önce söylediğim gibi İsa kaybolanı bulmak için geldi. Bize baba olmak için geldi. Sana ve bana kurban olmak için geldi. Bu yüzden Anadolu'daki o meşhur söz aslında İncil'den çıkmıştır. Kurban olurum sana. O yüzden Rab bizi seviyor. O kadar çok seviyor ki bize baba olmak istiyor ve sana güvence veriyor. Bak, Tanrı'nın yalan söylemesi imkansız olan antlardan biri de işte budur. Seni asla terk etmeyeceğim, seni asla bırakmayacağım. Ölüm sana egemen olmayacak. Cehennem sana egemen olmayacak. Senin yerin benim yerimdir dedi. Hak ettiğimizden değil, doğruluğumuzdan değil ama Mesih İsa neredeyse iman eden herkes onun olduğu yerde, onun sofrasında olacak. Ebediyen, sonsuza dek, sonsuz yaşamın içinde ki öyle yaratılmıştık. Onunla birlikte babamız Tanrı'yla birlikte yaşayacağız. İşte bu yüzden diyorum ya, bu ayetler Kısa belki işte seni terk etmeyeceğim, bırak, cesaretli olun, cesur olun, Rab yardımcım olacak gibi sözler öyle boş sözler değil değerli kardeşlerim. Kıymetli sözler. İncil'in sözleri, Tanrı'nın sözleri, Tanrı'nın insanlık için yüreğini, tutkusunu, amacını, ilkesini ve planını ortaya koyan sözler. O yüzden bugün hep beraber bir kez daha bu sözlerle yüreklerimizi teşvik edelim. Günahımız varsa tövbe edelim. Rabbin bize olan sadakatini bilerek, Rabbin bize olan sözlerindeki gerçekliğe tutunarak, diyelim ki Rab benim yardımcıdır, cesaretle diyoruz diyor bak. Cesaretle diyelim ki Rab benim yardımcıdır, insandan korkmam. Çünkü beni terk etmez, çünkü beni bırakmaz, çünkü o bana baba oldu diyelim. O bizim babamızdır. Bu yüzden babacım diye, Abba baba diye sesleniyoruz. Tanrı işte bu kadar ayrıcalık sundu bize. Günahkardık, günahımız yüzünden cehennemliktir, sonsuz yaşama layık değildik ama onun lütfuyla bu tarafa konduk. Bir zamanlar karanlıktık ama şimdi Mesih İsa'nın sayesinde ışıkız, ışığın çocuklarıyız ve o bizim babamız. O yüzden ben de bugün sözlerimi toparlamak gerekirse diyorum ki korkma kardeşim, korkma küçük sürü, Tanrı'nın evinde çok yer var. Bizi terk etmeyecek, bizi tekrar almaya gelecek ve bizi bağrına basacak. Gelin kulum İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a söz verdiğim mirası alın diyecek. O ev sahibidir. Biz mirasçılarıyız onun çocukları olarak. O yüzden beni açıkçası bu ayetler çok teşvik ediyor. Umarım da size teşvik etmiştir. Dediğim gibi İbraniler on üçüncü bölüm İbraniler mektubunun sonudur. Buna bakın değerli kardeşlerim. Siz daha net okuyarak, dua ederek, düşünerek bunları yüreklerinizin derinliklerine kazıyın, zihninize kazıyın ki iman yaşamınızda tökezlemeden, iman yaşamınızda cesaretle Rabbin sözünü ve güvenle Rabbin size olan sadakatini bilerek yaşayın. Amin. Sizleri çok seviyoruz. Bir başka programlarda görüşünceye dek Mesih'in lütfunda, Mesih'in cesaretinde, onun sadakatinde ve seni asla yüzüstü bırakıp terk etmeyeceğini bilerek, öksüz olmadığını bilerek, Tanrı'nın var olduğunu bilerek babana yakın dur. Zaman azaldı, bir gün seni almaya, evine götürmeye gelecek. Amin. Sizi seviyoruz. YouTube sayfamıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye dek Mesih'te kalın, onun babalığında kalın ve onun korumasında kalın ve cesur olun. İsa'nın adıyla amin. Hoşça kalın.